MasterChef'te bu haftanın son, yani 3. takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Sezer ve Barış birbirine girdi. Yaşanan o büyük kavga. Kırmızı takım oyun esnasında dağıldı. Takım neden Barış'ı dışladı? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Barış gerçekten MasterChef'ten dışlanıyor mu? Hem arkadaşlar hem şefler tarafından. Barış'a sence gerçekten bir mobbing var mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Barış'la Sezer arasında zaten büyük bir kavga yaşanmıştı. Ve bu kavga alttan alta laf sokarak ve soğuk savaş şeklinde ilerliyordu. Lakin Barış takımda yaşanılan kavga ile ilgili konuşurken Sezer'in kahkaha atarak gülmesine "Ne gülüyorsun lan, önüne bak" gibi şeyler söyleyince Sezer gerçekten haklı olarak sinirlendi. Çünkü orası bir yarışma ve milyonlarca kişi izliyor. Karşında baban yaşında şefler ve bir sürü arka tarafta çalışan ve ön tarafta çalışan insanlar var. Yani Barış'ı severim lakin bu yaptığı hareketler, racon kesmeye çalışmalar, önüne bak lan gibi şeyler, göz devirmeler, tehditvari hareketlerini gerçekten sevmiyorum. Evet, Sezer haksız. Sezer gülerek kışkırtıyor belki. Ama Barış'ın bu kışkırtmalara düşmemesi gerekiyor. Lakin en ufak bir şeyden aşırı derecede etkileniyor. Ve hemen lanlı lunlu konuşarak önüne bak, karışma, adam akıllıdır gibi şeyler söyleyerek tehditvari hareketleri gerçekten MasterChef'e yakışmadığını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın iki dokunulmazla maviler kazandı. Ve gerçekten bir kişi daha fazla olmanın avantajını ve bir kişi eksik olmanın dezavantajını bize iliklerimize kadar hissettirdiler. Bu yüzden ben bu hafta net bir şekilde son dokunulmazlığı da mavilerin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Nisa'nın yemeği de gerçekten çok kötü olduğunu, takımdaki Furkan, Nisan tabağı zaten geçmez, oradan kaybettik gibi ifadelerle bizlere belirtti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.